Selamlar bombomseverler. Bu videoda Rise Games'in Discord sunucusu tanıtımını yapacağım sizlere. Kabaca böyle bir gösterelim ilk. Ondan sonra direkt olarak ses kanalından mevzuyu anlatmaya başlayacağım. 8 tane metin kanalı var. İlk başta sizi 8 tane metin kanalı karşılıyor. Daha sonra ses kanalına geldiğimizde genelde Muhtar Köşkü'nde toplanıyoruz. 32 tane oyuncu Muhtar Köşkü ses kanalında aktif ki bir Bombom Discord sunucusu için bu fazla bir sayı. Genelde akşamları Muhtar Köşkü ses kanalında sesli sohbet etmek isteyen oyuncular bu ses kanalına toplanıyorlar ve sohbetlerini, muhabbetlerini ediyorlar. Evet, gelelim metin kanallarına teker teker başlayalım. Yeni başlayan bir oyuncuysanız ve nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız ki bu çok normal. Yeni başlayanlar metin kanalından gerekli bilgileri edinebilirsiniz. Duyurular kısmında ya video duyuruları olabilir ya da sunucu hakkında herhangi bir duyuru olabilir. Burada bu metin kanalında yapılmakta. Adı üstünde duyurular zaten. Evet, güncellemeler kanalına geliyoruz ama gelemiyormuşuz. 2 saat ben bununla cebelleşmişim. Evet, direkt bahsedeyim o zaman. Güncellemeler metin kanalında oyun hakkında bir geliştirme olduğunda adminimiz size bilgilendirmeyi detaylı bir şekilde yapıyor. Güncellemeler metin kanalı da bu. Oyun hakkında herhangi bir güncelleme, geliştirme gibi konularda bilgiler edinebileceğiniz bir kanal. Çekiliş kısmında direkt olarak değineyim ben. Burada zaten neler geçiyor gösteriyorum ama bir yandan da sesime odaklanırsanız sevinirim. Çekiliş kısmında bu ne olabilir? Yükleme paketi çekilişi olabilir. Madalya çekilişi olabilir. Kupon çekilişi olabilir. Bunların çekilişlerin yapıldığı bir kanal. Gerekli şartları zaten çekilişi yapan kişiler size belirtiyorlar. Bu konuda da içiniz rahat olsun.
VIP'de VIP 9, 10, 11, 12 seviyelerde ne kadar stat verdiğine dair bilgilendirme var. Ve online dakikada ne kadar stat aldığınıza dair bilgiler VIP online dakika metin kanalında mevcut. Kupon bilgilendirmede kupon sistemi işleyişi hakkında bilgiler var. Oyun hakkında istek, öneri gibi şeyleri de buraya yazabiliyorsunuz. Makul olanlar da yönetim ekibi tarafından değerlendiriliyor. Bu arada yönetim ekibi olsun, kemik kadro olsun, bütün ekip canla başla çalışıyor. Baştan sağma, haydi şunu da geçelim falan filan. Şahit olduklarımı anlatmak istiyorum sizlere. Yönetim ekibi gerçekten harıl hurul çalışıyor. Moderatör kadrosu, baş moderatörler, yönetim kısmı, adminimiz gerçekten çok çalışıyor. Baştan sağma bir server olmayacağını teminatını verebilirim bu yüzden. Diyelim ki sesli konuşmak istemiyorsanız ortam müsait değildir. Mikrofonda teknik arıza problemler vardır. İlla sese gelmek zorunda değilsiniz. Genel sohbetten oyuncularla iletişim kurabilirsiniz. Zaten yetki alımında yetkili bir kadroya geçiş yapmak istiyorsanız kendinizi tanıtıyorsunuz, değerlendiriliyor. Foto chat, fotoğraflı chat bildiğiniz üzere. Fotoğraf atıyorsunuz <laughs> sadece. Zaten geceye söz bırak, güzel, afilli, giderli, atarlı, artık Allah ne verdiyse buraya CTRL CV yapabiliyorsunuz. Bu da böyle bir kanal. Bot komut zaten bota komut verdiğiniz kanal. Çok açıklamaya gerek yok. Orayı geçebiliriz. Evet, gelelim. Oyunla alakalı yaşadığınız bug olur, sorun olur, giriş problemi olur ki olabilecek şeyler her serverda oluyor. Sorunlarınızı buradan bildiriyorsunuz ve size şunu söyleyebilirim ki gerek eski oyuncular olsun, gerek yönetim ekibi olsun size elinden geleni yapıyor. Aklınızda bir soru işareti olduğunda anında muhatap bulabiliyorsunuz kendinize ki çoğu PvP'de ben muhatabı bulamadım. Beni cezbeden yönü de bu oldu bu oyunun. Gerçekten eski oyuncuları da ilgili, kemik kadrosu da ilgili, yönetim ekibi, moderatör kadrosu da ilgili. Hiçbir şekilde kadrolar arası bir ayrımcılık söz konusu değil. İstediğiniz şekilde insanlarla iletişim kurabiliyorsunuz. İstediğiniz kadronun insanlarla iletişim kurabiliyorsunuz. Kesinlikle bir ego patlaması, ego zehirlenmesi, güç zehirlenmesi yaşanmıyor. Bunun da garantisini verebilirim.
Ama Rise Games Bombom'daki serverımızda da olduğu gibi Discord sunucumuzda da şöyle bir kural geçerli. Değerlere küfür, hakaret, terbiyesiz, üslupsuzca kelimeler, cümleler yasak. Bunlar görüldüğü anda banlanıyorlar ve şutlanıyorlar. Bunu da söylemiş olalım. Rise Games kesinlikle ilk önce oyun içi huzura önem veren bir server. Bu yüzden oyuncuların yaşadığı problemleri en akılcı ve en mantıklı yollarla çözmesini öneriyorum. Çünkü burada gerçekten oyuncularımız, kadrolarımız, moderatörlerimiz, baş moderatörlerimiz, kadro fark etmeksizin akılcı ve mantıklı bir yolla yaklaşan insanlar. Birbirlerine saygı, sevgi çerçevesinde büyüğün küçüğüne sevgisi, küçüğün büyüğe saygısı baki. Bu Discord sunucusunu size niçin tanıttım onu da söyleyeyim. Şimdi Bombom'un sunucusunu tanıttık. Okey. Rise Games Bombom sunucusunu ben 4 dakikalık videoda tanıttım. Ama burada oyuncularla, üst kadroyla daha kolay irtibat halinde olabilmek ve sorularınıza çok daha çabuk yanıt bulabilmek adına Discord sunucumuza gelmenizi öneriyorum. Gelmezseniz çok şey kaçırırsınız benden söylemesi, çünkü bayağı bir aktiflik söz konusu. Buradan böyle bir kısımları gösterelim. Kadroları gösterelim. Online olan oyuncuları gösteriyor bu arada sadece. Çevrim dışları göstermiyor. Bir de görünmezleri de sayarsak daha fazla kişi çıkar herhalde. Evet. Rise Games Bombom Discord sunucusunda neler oluyor? Neler var? Girerseniz neler kazanırsınız? Bunu size anlattığım bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bombom'la kalın. Adresi direkt bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.